Merhaba arkadaşlar. Bugün kumkuat reçeli yapıyorum. Diğer adıyla kumkuat. Şöyle yakından göstereyim. Bu meyve turunçgiller familyasının en küçük çeşidi. Tadı portakal kabuğu aromasında, kabuğuyla yenen hoş bir meyve. Kendine has çok güzel bir aroması var. Elimde yarım kilogram kadar kumkatım var. Bununla reçel yapacağım. Bunlar sonuçta ilaçlı meyveler. Dışarıdan hazır aldığım için sirkeli suda bir 20 dakika kadar beklettim. Birkaç su yıkadım, duruladım. Şimdi tencereme alıp haşlayacağım. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve ocağıma alıyorum. Şu anda harlı ateşte yaklaşık 10 dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Kaynatmamdaki amaç o kabuğundaki acımsı tadı bir nebze azaltmak. Daha fazla da kaynatamıyorum çünkü hassas bir meyve, fazla kaynayınca da dağılabilir. Kaynamaya başladı. Hemen tamamen kısık ateşe alıyorum. Bu meyveler yüksek ateşte patlayıp dağılabiliyor. O yüzden herhangi bir patlama sorunu yaşanmasın diye tamamen kısık ateşte 10 dakika kaynatıyorum. 10 dakika doldu. Buzlu su koydum. Kabın içine hemen alıyorum. Böyle şoklamamdaki amaç hem kaynamasını durdurmak hem de renginin o parlaklığını sabit kılmak. Kumkatlar soğurken ben şerbetini hazırlıyorum. Yarım kilogram kumkat için 200 mililitrelik bardaklarla 2 su bardağı şeker kullanıyorum. Yine yarım kilogram kumkat için 2,5 su bardağı da su kullanıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Şerbet kaynayana kadar harlı ateşte tutuyorum. Bu arada sürekli karıştırıyorum ki şekerler dibine yapışmasın. Şerbetim kaynamaya başladı. Ocağı orta kısa alıyorum ve bu şekilde 5 dakika şerbeti kaynatıyorum. Şerbetim 5 dakika kaynadı. Hemen içine süzdüğüm kumkatları ekliyorum. Artık kıvam alana kadar bu şekilde kaynatıyorum. Kumkatları şerbete ekleyince harlı ateşe aldım. Kaynamaya başladı. Şimdi orta kısa alıyorum ve kıvam alıncaya kadar bu şekilde kaynatıyorum. Bu reçel çok köpüren bir reçel olduğu için içine şöyle çok az da tereyağı ekliyorum.
Bu şekilde karıştırarak tekrar ocağın üzerinde pişmeye bırakıyorum. Reçelim yaklaşık yarım saattir kaynıyor. Şimdi içine bir yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. 5 dakika daha kaynatıp kıvamına bakacağım. Soğutup kıvamına bakacağım şimdi. Kıvamı böyle tam istediğim gibi olmadığı için şöyle 5 dakika daha kaynatıp ondan sonra ocaktan alacağım. Artık ocağı kapatıyorum. Reçelim az olduğu için vakumlamıyorum. Sizler fazla yaptığınız zaman böyle ocaktan alır almaz hemen kavanozlara koyup hiç kullanılmamış bir kapakla vakumlayabilirsiniz. Şimdi reçelim tencerede bu şekilde soğuduktan sonra sunum tabağına alacağım. Reçelim soğudu. Kaplara doldurdum. Bir kısmını da kahvaltı kasesine aldım. Tatlı niyetine tüketebileceğiniz çok harika bir reçel. Tadı portakal kabuğu reçelini biliyorsanız aynen portakal kabuğu reçeline benziyor. Oldukça güzel ve lezzetli bir reçel. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.